Yapay zeka ile eğitim materyalleri de değişiyor. Artık kitaplar ve ders notları yalnızca metinlerden oluşmuyor. Görsel, sesli ve interaktif içeriklerle öğrenme deneyimini daha zengin hale getiriyor. Japonya'da yapay zeka ile desteklenen sanal gerçeklik platformları öğrencileri tarih dersinde antik bir medeniyete götürebiliyor ya da biyoloji dersinde insan vücudu içinde bir yolculuk yaptırabiliyor. Türkiye'de bu değişime hızla ayak uyduruyor.
1976'da tıp fakültesini bitirdiğimde ultrasonografi yoktu, tomografi yoktu, MR yoktu, manyetik rezonans görüntüleme yoktu. Yani gençlerin meslek icra edecekleri dönemde kullanacakları teknolojiler daha yeni yeni keşfediliyor. Onun için vakit geçirmeden bu konuları müfredata sokmamız lazım.
Bu müfredat içerisindeki öğrenme çıktılarını alırken becerilerini de geliştirecek bir eğitim sistemine geçiyoruz. Ve yapay zeka burada kullanacağımız araçlardan birisi, güçlü araçlardan birisi ve eğitim sistemimiz bu teknolojilerin kullanımına hazır. Aslında Türkiye bir ulusal yapay zeka stratejisi hazırladı. Ve bu yapay zeka stratejisi içerisinde bakanlığımıza ilk başta verilmiş iki görev vardı. Öğrencilerin yapay zeka eğitimi alabilecekleri derslerin, seçmeli derslerin, müfredat ve programların hazırlanması, öğretmenlerin yapay zeka araçlarını derslerinde etkin kullanabilecekleri eğitimlerin verilmesi. Bakanlık olarak biz temel eğitim, orta öğretim, lise düzeyi ve bilsemlerde yapay zeka müfredatımızı, derslerimizi hazırladık. İçerikleri öğretmen ve öğrencilerimize sunduk. Öğrencilerimiz yapay zeka konusunda eğitimlerini alıyorlar. Öğretmenlerimiz için de Öğretmen Bilişim Ağı platformumuzda bir yapay zeka eğitici eğitimi hazırladık.
Burada öğretmenlerimize görev düşüyor. Müfredatın zenginleştirilmesi. Gerekirse deney atölyeleri, gerekirse burada çocukların etkin bir şekilde bu işlerin içerisinde yer alması. Robotik kodlamalar olabilir, ufak kod uygulamaları olabilir, basit yapay zeka entegreleri olabilir. Sonuçta yapay zeka dediğimiz sistem içerisinde machine learning, makine öğrenmesiyle içerisinde veriler birikerek oluşan bir şey. Şu an dünyada bir yarış başladı. Bu yarışta biz ne kadar çok öğrenme yaptırabilirsek ve kendi yapay zekamızı ortaya koyabilirsek o zaman bir yere varacağız.
18 yıldır zaten Türkiye'nin dijital dönüşümünde destek oluyoruz elimizden geldiğince. Bu bağlamda eğitim de bizim odaklandığımız ana alanlardan bir tanesi. Bu eylem planı çerçevesinde yapay zeka okuryazarlığı seferberliği ilan edildi ülkemizde. Biz de çalışmalarımızı, odağımızı bu seferberlik içerisinde yürütmek istiyoruz. Bununla beraber birçok paydaşla çalışıyoruz. Bunların içerisinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız var.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi var. Girişimcilik Vakfı var. Ve T3 Girişim Merkezi var. Bu tarz paydaşlarla çeşitli projeler geliştirdik ve yürütüyoruz. Amaç burada ülkemizdeki yapay zeka yetkinliğinin arttırılması ve yaygınlaştırılması.
Yapay zeka öğrenmeyi kökten değiştiriyor. Artık eğitim sadece okul sıralarına ya da üniversite yıllarına sıkışmış bir kavram değil. Sınıflar, sınavlar, dereceler, bunlar geçmişin kuralları. Bugün öğrenmek hayat boyu süren bir yolculuğa dönüşüyor. Gelecekte çoğumuz için eğitim yalnızca bir dönem değil, tüm çalışma hayatımız boyunca sürecek. Becerilerimizi geliştirmek, bilgimizi arttırmak, değişen teknolojiye ayak uydurmak artık bir seçenek değil, bir gereklilik. Çünkü bu dönüşümün parçası olanlar sadece bireysel olarak değil, toplumsal ilerlemenin anahtarını da elinde tutacak.